Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar e, uzun süredir yoktum yani YouTube'da uzun süredir arkadaşlar yoktum. Ama bugün yani bugünden itibaren artık video atmaya başlayacağım. Yani bir haftada bir iki video gelebilir arkadaşlar. Çünkü zaten malum okul falan var yani. O yüzden yani haftada bir iki video atabilirim belki. Yani ve evet, zaten de daha okullar açılması için bir üç gün var. Bu üç günde de elimden geldiği kadar arkadaşlar kanala güzel videolar açacağım. Yani bir günde belki iki video falan atabilirim. Yani bilmiyorum. Ha, neyse o zaman biz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ve evet, Brawl Stars'ta uzun süredir kupa kasmıyordum arkadaşlar. Geri döndüm. YouTube'a da geri döndüm arkadaşlar ve bundan sonra video gelecek. Merak, siz hiç merak etmeyin ama arkadaşlar tabi abone olursanız, yani videoyu beğenip abone olursanız arkadaşlar ben yani çok mutlu olurum. Yani ben acayip mutlu olurum arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun kanka, sen ne yapıyorsun, neyin kafası bu? Yani gerçekten arkadaşlar dediğim gibi çok mutlu olurum. Şimdi Mortis selamun aleyküm. Kanka bir çekilir misin, geçeceğim de. Ne yapıyorsun? Ha. He, team olmak istiyor, tamam. Gel kanka, bu beni satmaz ya. Bu bu iyi bir bu iyi adam. Bu şerefiyle oyn şerefiyle oynayan bir adama benziyor aynen. Ama bir var. Oo bak bir sıkıntılı. Bak bir sıkıntılı. Bir atarsa tek yeriz. Tek yemeyiz de iki, iki yeriz bir iki tane. Bir şeyle atar, bir de ulti atar. Aynen iki. O yüzden birden uzak duracağım. Her an yapabilirim. Vurmuyor şu anda. Niye bilmiyorum. Benim de team mi? Team lan herhalde. Kanka ne yapıyorsun? Öyle yani ne yapacak ona göre hareket edeceğim. Şunu bir alalım ha. İyi. Bir dakika. Çok aptalca bir şey yapacağım ama. Ananı. Pardon arkadaşlar. Abi anlık <laughs> tepki verdiğim için özür dilerim. Yani gerçekten çok saçmaydı. Gerçekten çok saçmaydı. Çünkü yani saçmaydı abi. Diyecek bir şey yok ya, saçmaydı yani. Neyse o zaman diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Zaten şeyler falan da geldi. Buzz'la oynayacağım ben. Gaza geldim, Buzz'la oynayacağım. Ee, niye gaza geldim bilmiyorum yani. Sonuçta haritada Buzz falan yoktu, neyse. Yani gaza geldim. He, daha bazı şey değişmiş yani, güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş.
Evet. Cool emojimizi de at, attığımıza ne yapıyor? Brawl Stars'taki randomları hiç sevmiyorum yani. Öylesine vuruyorlar sonra da hemen ölüyorlar yani. Random atıyorlar, vuruyorlar öyle kafasına göre. Bir de arkadaşlar toksikler de yani. Ay çok kötü oluyor yani. Brawl Stars'ta toksikler falan da. Abi ne oluyor? Bak kanka. Ne oluyor? Oğlum ne oldu? Ne oldu lan? Orada ne oldu? Gerçekten anlamadım bu arada. Ama neyse. on dört elmasımız var. Hayır. Görev varsa bari görevli karakterle oynayalım. Pisto'nun görevi varmış. Neyse yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık. Arkadaşlar evet, yirmi beş rütbe karakterler de yapmaya başlayacağım artık. Zaten yedi tane yirmi beş rütbe karakterim var. Ama bunu tabii ki de daha çok geri, yani daha fazlaya taşıyacağım. Ee, ilk hedefim bu ona taşımak. üç tane daha yapmak. Neyse yaparız bir şeyler. Oh. Ha, P-Reis. Aga mister P'nin güzel de bir şey skin'i vardı. Adı neydi onun ya? Heh, Kont Pengula baya güzel bence. Ben beğendim arkadaşlar. Ve tabii ki de oha. Adam helal. Bak kanka team olalım mı? Heh. Bak kanka boşa kullandın sen. Bir mantığı yok ki onu atmanın. Bir mantığı yok. Şöyle vur kafasına. Aferin şöyle vurur. Şöyle herkesin kafasına vurur. Ya şu Dynamite gibi gebert ya. Ben de şimdi gebertiyormuşum diyecektim. Gebertiyordum hakikaten. Ucuz bak dört yüz elli. Oğlum ya. Crow selamun aleyküm kanka. Bak bak oraya git kanka. Bana bulaşma bence. Bulaşmak istemezsin. Tabii. Kimsenin ne yaptığı belli değil ha. Herkes artık kafasına göre oynuyor yani. Eskiden de herkes kafasına göre oynuyordu da. Şimdi daha da herkes kafasına göre oynamaya başlamış. Herkes random oynuyor ya. Ha, mesela mister P boşa atıyor yani. Kanka niye atıyor mesela onu yani? Ne ne? Atınca hani ultim mi doluyor? Yo, atınca ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Atınca elmas mı kazanıyor? Hayır. Öylesine atıyor arkadaşlar. Boş boş. Zaten gelmeyecek. Adamın uzağındayım. Ama inadına, ha, şunun gibi inadına atıyor. İşte amaç sallamak olsun öylesine random.
Vurdum kafasına bir tane. Hadi şu mister P yatıralım bir aşağıya. Yat aşağı diyelim bir şuna. Evet arkadaşlar, güç liginde solo kasılır da yapmıştık. Ve bundan sonra güç liginde takım nasıl kasılır yapacağım. Bir de arkadaşlar e, takım etkinliği geliyor biliyorsunuz ki. Onda da arkadaşlar video çekeceğim. Nasıl kasılır, nasıl kasabilirsiniz daha iyi diye. Oğlum bir, bir geber, bir geber lan, bir lan. Ben bu arada. Ben ikinci benim değil mi? İyi tamam. Ve arkadaşlar gameplay gelmesini istiyorsanız, gameplay değil mi onun adı? Aynen, gameplay gelmesini istiyorsanız da tabii ki de abone artı like. Burada baya güzel skinler var. Yönetmen Buzz varmış. Squeak avcısı Gale. Surge Kong. Ha, Surge Kong. Gerçekten güzel bu arada. Yani bence güzel. Ben beğendim. Neyse. Evet şimdi kimle oynayalım? Mike. Mike. Mike abi. Mike abi gel. Mike abi. Evet şimdi Mike abimiz de arkadaşlar. Bir maça girelim hadi. Evet. Yo. Sağ. Sağ kanka. Selam. Abi. Evet iyi. O kaşınıyorsun sen. Ananı. Hayır. Oh. Lan hayatımı kurtardın. Adam hayatımı kurtardı. Kanka çok teşekkür ediyorum. Adamsın. Seni bulacağım. Sana bin beş yüz taş göndereceğim. Neyse. Bibi. Bibişko. Burada adam yok değil mi? O Rico burada değil. Değil. Heh, buradaymış. Oğlum. Ne oluyor? Neyse. Evet, Stu. Stu al. Aldım lan Stu'yu. Yes. Güzel. Stu'yu aldık. Ama yalnız Bibi Reis var orada. Bibi Reis, Bibi Reis, Bibi Reis yaklaşma. Abi. Abi, abi, abi. Ne oluyor? Evet şimdi. Selam. Kanka bak. Aha, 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 aha.
Aha, aha. Oğlum. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz. Ne yapıyorum? Yargı dağıttım. Gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmeldi. Video kaç dakika olmuş? Bir bakalım bakalım. Abi neyse hiç uğraşamayacağım. Neyse bakmayalım ya da. Şimdi olsa bir reklam falan izleyecek girince de. Biz arkadaşlar o zaman bir Jessie ile dağıtıp son bırakalım. İsterseniz iki el daha atıp bırakalım. Sonra bir tane de bu ile falan atarız belki. Crow'la bilmem. Evet arkadaşlar karanlık Mega Crow'u da aldım sonunda. Yani sonunda. Sonunda. Helal sonunda aldım. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünün diğer videosu da arkadaşlar yarın atacağım. Yani ne çekeyim bilmiyorum. Minecraft olur, Roblox olur, sonra Brawl Stars olur. Ne bulduysam. Yani ne bulduysam dediğim hani oyun tabi sınırlı da yani. Yani şu anda oynadığım en fazla kaç oyun var? Yani yedi sekiz olsun. En fazla dokuz. İşte o oyunlardan bir tanesini bulurum arkadaşlar. Ya P U B G falan videosu da istiyorsanız arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Vur, vur kafasına. Oğlum eğer yaklaşırsan seni gebertirim. Bak yaklaşırsan eğer bak gebertirim. Gerçekten tarihinde seni gebertirim. Burada. Abi al o şerroyu. Al al al. Kar yaldır. Yardır yardır yardır. Sen sağlam. Ama sen şerefsizlik yapıyorsun. Şerefsiz. Vur oğlum vur vur vur. Vur oğlum. Ya Carl. Tabii şerroydu ya. Neyse aga. Uf, neyse. Şimdi de kimle oynayalım? Aynen. Crow'la oynuyorum. Crow'la oynayalım. Crow nerede? Crow. Crow. Crow evet, çok havalı cool gözüküyor. Ya da arkadaşlar kupada kasacağım yani e, bir otuz K olmayı bekliyorum yani. Bu sezonun sonuna kadar bir yirmi sekiz K falan olurum yani. İyi kasacağım çünkü. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi kanka yavaş. Evet. Uf, evet arkadaşlar. Şimdi heh, burada adam yok. Güzel. Tamam şimdi hemen alalım şunu. Yani niye kimse olmuyor abi? Niye kimse ölmüyor? Heh sonunda.
Evet, güzel. Herkes çatır çutur da ölüyor bir anda arkadaşlar. Size de şu çok gelmiştir. Abi bakıyorum yani üç dakika abi adamlar on saattir ölmüyor. Sonra bir anda yani beş altı kişi anında gidiyor yani. O çok rastlanıyor. Yani bu da yani Supercell'in şeyi. Supercell'in egzantrikliği. Nasıl bir kelime oldu bilmiyorum ama değişik oldu tabii. Pusmayı düşünüyorum. Adam gelirse anında alabilirim. Edgar Mike dayıyı öldürdü. Edgar Edgar'ı öldürdü. Edgar Reis yargı dağıtıyor sanki. Kanka bize sökmez ha. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç kaç kaç. Selam. Kanka bak atlama bana lütfen. Lütfen. Git. Yapma. Kanka bak yaparsan olmaz. Wow. Bu abi ne oluyor? Ne oluyor ya? Neyse oh güzel. Hızlı aldık. Kromer'e yirmi dört mü lan? yirmi dört, yirmi üç rütbe sanıyordum ben. Ha iyi güzel tamam yirmi dört ise iyi kasarız. Tamam şimdi ben niye dükkandayım bilmiyorum. Ve son elimi de tabii ki de babayla atacağım. Şeli baba. Pam pam pam. Bu hadi bakalım. Ve arkadaşlar evet Shelly ile yargıda atıyoruz. Evet arkadaşlar hızlıca vurduk evet aldık. Evet. Bu al oğlum şunu artık ya. Noob musun ya? Ha bir de şey emojisi atıyor sanki. Mükemmel. Sanki mükemmel oynuyor. Ha, olur abi siz yardırın ya. Yardır tabi. Bir şey olmaz. Shelly baba ama affetmez. Bir anda çıkar herkesi alır. Al, alar. Alır. Kanka ama böyle olmaz. Sen bir git. Uza. Kanka uza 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 ne oğlum. Kanka bütün map'i beraber dolaştık. Kanka ben bundan ne anladım ama? Böyle oyun mu var? Böyle oyun mu oluyor? Ben bundan ne anladım? Gel lan. Bir bok yapacak yine. Dur ha. Yo bak. Bu bak beni delirtme. Oğlum bak beni delirtmeyin ha. Gel lan. Hayır o. Hayır. Hayır. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz. Neyse o evet arkadaşlar öyle bir şey yaptık. Bir gameplay oldu. Azıcık da işte konuştuk falan. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.